Arkadaşlar.
Kanalıma hoş geldiniz.
Kanalıma hoş geldiniz.
Şimdi Kıvanç önündeki balonların rengini söyleyeceksin.
Bu pembe, nane pink.
İngilizcesi pink, evet.
Bu nane orange, nane turuncu.
Turuncu orange, evet.
Bu da orange ve turuncu.
O da turuncu orange. Arkadaşlar üç tane balonumuz vardı. Kıvanç da İngilizce isimlerini söylemek isteyince hemen size video çekmek istedim. Ve Kıvanç'ın yeni saçlarını beğendiniz mi?
Evet, şimdi lan B B A
Ama benim dediğimi duymadı arkadaşlarım. Kıvanç'ın yeni saçlarını beğendiniz mi arkadaşları? Kıvanç'ın böyle saçlarını kestirdik.
B
<laughs> Anneciğim şimdi sana bir sürprizim var benim. Bu arada arkada Thomas kalmış, biliyor musun?
Evet.
<laughs> Girmiş alta.
Hı.
Şimdi sana bir sürprizim var. Sence bu sürprizi kim getirmiş olabilir?
Pepe.
Aa, merhaba çocuklar. Yine ben geldim. Kıvanç abime bir sürprizim var, biliyor musunuz? Ya çok yakışıklı olmuş Kıvanç abim. O yüzden ona bir sürpriz yapmak istedim. Hadi bakalım, ver sürprizini Pepe.
Artık.
Bak bakalım Kıvanç, önce bir merhaba de kardeşine.
Merhaba.
Nasılsın de.
Merhaba. İyiyim.
<laughs> Kıvanç abi sana sürpriz getirdim. Ne varmış orada?
Tamam.
Oley, hangi renk? Sarı.
Sarı.
Yani İngilizcesi yellow.
Hello.
Evet, şimdi e, Pepe'yi koy bakalım kenara. Sırt üstü yatsın. Heh. Yok yok, sırt üstü. Evet öyle anneciğim. Şimdi Kıvanç toy box'unu açacak arkadaşlar. Hadi aç bakalım ne çıkacak içinden. Acele etmene gerek yok anneciğim.
İçinde apıtkan da vardır galiba.
Evet, sakız var ya, sakızdan dolayı yapışmış olabilir.
Apıtkan olabilir.
Evet.
Aa, kapandı.
Aa, açılmadı. <laughs>
Evet. Ama ben de burası kırmızı renk olmuş.
Aa, içindeki pembe.
Pembe.
Bak şansına pembe çıktı Kıvanç.
Evet. Çünkü bu balon pembe diye çıktı.
Evet arkadaşlar, biz bir anket yapmıştık. Anketimizde en çok şıkların arasında Pepe ile Toybox açma ya da Pepe ile olan videoları daha çok sevdiğinizi öğrendik. Anketin sonucu öyle yüzdelik olarak. Ee, biz o yüzden şimdi size Pepe ile bir video çekmek istedik. Hem Toybox hem balonlarımız hem İngilizce söylediği için Kıvanç balonları.
Sonra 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 da oynayacağız müzikte.
Böyle güzel bir video çekmek istedik size. İnşallah siz de beğenirsiniz. Müzik açacağız.
Sonra balonları patlatacağız böyle.
Patlatacağız. Evet.
Evet. Önce sakızı sana vereceğim.
Sakızı ver, açmadın o zaman.
Al.
Aa, neden attın ya? Üzülür mü öyle ata açan?
<laughs>
Çöpleri nereye atıyoruz?
Köpek.
Çöpe. Evet anneciğim, aç bakalım önce oyuncağını.
Açayım. Galiba yine öyle bir motorcukta öyle arabaları.
Evet, dün de bir tane toybox aldık Kıvanç'a. İçinden motor çıktı ama güzeldi.
Ama ben Evet, benim de arabalarıydı.
Öyle oyuncaklar çıktığı zaman Kıvanç oynuyor. Öyle oyuncakları beğeniyor. Ama başka böyle güzel oyuncak çıkmıyor çoğu zaman.
Sonra ama ne çıkınca çok seviniyorum.
Üzülüyoruz. Evet. Hadi aç bakalım ya. Hala kutuyu yırtıyorsun.
Acı. Galiba yine o çıkacak.
Aa, aç bakayım. Aa, geçen günkü oyuncağından çıkacak galiba.
Evet.
Kıvanç sürekli aldığı için artık alıştık yani içinden çıkan oyuncaklara.
Aa!
Ben hemen yapayım şimdi oyuncağımızı. Dur bakalım. Oyuncağın ne anneciğim? Göster bakalım.
Motor. Araba.
Ben yaptım oyuncağı arkadaşlar.
Mo araba.
Yine motor çıktı. Başka bir rengi çıkmıştı geçen günde ama olsun, böyle oyuncaklarla oynamayı seviyor Kıvanç.
Evet.
Şimdi balonlarımızı patlatalım bakalım.
Eline elle.
Oy.
Hı.
<laughs> Hangisini patlattın?
Pembe.
<laughs> Ve turuncuları da patlattık arkadaşlar. Pepe korkmadın mı ya sen? Yok korkmadım ki, Kıvanç abim beni hiç korkutmadı ya.
Ben de korkmadım.
Hadi bay bay yap arkadaşlarına bak.
Bakın.
Dünkü çıkan oyuncağımız da buydu arkadaşlar. Kıvanç bunu da göstermek istedi size. Böyle bir araba.
Bu da motor.
Bu da bugünkü çıkan motorumuz. Şimdi kocaman bay bay yap arkadaşlarına.
Evet. Bye bye.
<laughs> Görüşürüz arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Bye bye.
Sizi çok seviyoruz.
Bye bye.